Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir vlog çekeceğiz. İlk başta şunu diyeyim, bugün yirmi iki Şubat Pazartesi günü. Dün pazar günü, ben normalde tüm programlarımı pazar günü yaparım bu arada. Ve bu programı yaparken de genelde Benimhocam yayınlarından falan yararlanırım. Şöyle Can Hoca'nın Can Koni Official diye bir Instagram adresi var. yüzde doksan ihtimalle hepinizin bildiği bir adres. Orada hoca sürekli her hafta boyunca M F, T S, T M programlar paylaşıyor. Ben de bu programları ya tamamıyla hiç değiştirmeden uyguluyordum ya da kendime göre en iyi hangi, e, hali bana uygunsa ona göre düzenleyip uyguluyordum. Ama bu hafta biraz farklı olsun dedim. O programa hiç bakmayacağım. Sadece kendim, e, bir program oluşturacağım. Kendimi en iyi şekilde nasıl, e, başarı yoluna çıkartabilirim bunu düşünerek kendime bir çalışma programı oluşturacağım. O yüzden bugünü vloglamak istedim. Bunun için Benimhocam yayınlarının öğrenci ders takip defterini kullanacağım. Bu ücretsiz bir şey. Eğer birkaç tane kitap falan alırsanız bu zaten yanına ücretsiz bir şekilde geliyor. İlk başta şunu diyeyim. Ben videoyu açmadan önce şöyle pazartesi günü ne yapmam gerektiğini bir kısa yazmıştım. Hemen okuyorum. Pazartesi günü. Şimdi ilk başta diğer videoda da, e, bileceğiniz gibi benim her gün izlemem bazı video sayılarım vardı. İşte dört ayda Y K S'yi tamamıyla bitir. İşte T Y T ve A Y T'yi şöyle bitirebilirsiniz. Bugün işte bu kadar video izleyin, yarın şu kadar izleyin. Toplam bu kadar video eder ve şu kadar günde biter demiştim. Ben o programa tam anlamıyla uyuyorum. O yüzden, e, ilk başta izlemem gereken birkaç tane video var. Hatta size şöyle bir şey diyeyim. O programı yapalı kaç gün oldu bilmiyorum. Videonun tarihine bakarsınız. En fazla altı gün falan filan oldu ve ben o süre içerisinde sinir sistemini tam anlamıyla bitirdim neredeyse. Sadece iki tane videom kaldı ve sonra testlerini çözeceğim ve o konu tamamıyla bitecek ve endokrin sisteme geçeceğim. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Kısa bir zaman kaldı evet, ama eğer gerçek anlamıyla programı uyarsanız her şeyi yapabilirsiniz. İnanın, çünkü ben denedim ve oluyor arkadaşlar. Her neyse, ben bugünün programını okuyorum size. Pazartesi günü ilk başta Türkçe on tane paragrafla başlayacağım. on tane soru çok az biliyorum ama ilk başta hani bir kafam açılsın, beynim açılsın diye bununla başlayacağım. Ondan sonra Türkçe sözcük ve söz öbeğinde anlamı tekrar edeceğim. Yapamadığım soruları tekrardan çözeceğim. Ben bunun sorularını Benimhocam kaynağından bitirmiştim ama bazı kısımlarında hala hatalıydım. O yüzden o kısımların videolarını izleyeceğim. Bildiğiniz gibi tüm kaynaklar çözümlü zaten. Onların videolarını izleyeceğim. Anlamadığım kısımları not alacağım. Ve öylelikle bu konuyu tam anlamıyla bırakacağım. Ondan sonra A Y T matematik çalışmaya karar verdim. Ee, ama A Y T matematikte hangi konuya çalışmam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Çünkü A Y T matematikte çok uzun zamandan beri yoğun tekrar etmiyorum. Sadece bir konuya saplanıp kalıyorum. Hatta size diğer videomda dediğim gibi polinomları bitirdim. İkinci derece denklemleri falan şey bitirmek üzereyim ama, ama diğer konulara ait bilgilerimi birazcık unuttuğumu fark ettim. Ben de o yüzden A Y T matematik soru yazdım buraya. Hangi konudan soru çözeceğimi gerçekten de bilmiyorum.
Ama olsun, ben yine de bir şekilde ayarlayıp size videolarla haber veririm zaten. Ondan sonra A Y T biyolojiden sinir sisteminden son kalan iki videoyu izleyeceğim. Ondan sonra tekrar edeceğim. Buraya soru çözümü yazmadım A Y T biyolojiden. Bunun nedeni A Y T kaynaklarım benim henüz daha elime ulaşmadı. Daha dün sipariş verdim. O yüzden o kaynaklar geldikten sonra soru çözümüne başlayacağım. O zamana kadar da adam akıllı bir tekrar yapayım. Adam akıllı bir hani biraz kötü bir şey ezber yapmak ama yine ezberimi alayım diye bol tekrar koydum. Aynı şekilde A Y T kimyada da öyle izleyeceğim videolar var. Ama A Y T kimyada maalesef şöyle bir şey oldu. Ben e, biyoloji çalışmayı çok severim gerçekten de. Aslında dün bugün izlemem gereken biyoloji videosunu da bitirmiştim ama biyolojiyi çok sevdiğim için ve son iki tane video kaldığı için bugün bitirmeye karar verdim. Biyoloji çok hoşuma gidiyor yani. Ama dün biyoloji çalışırken A Y T kimyayı es geçtim. Yani dün izlemem gereken iki tane kimya videosu bugüne sarktı maalesef. O yüzden e, iki gün önce de bir iki tane video daha izlememiştim bir rest günümde. Onları da birleştirirsek A Y T kimyadan toplam tam altı tane video izlemem gerekiyor. Ve evet, bu programın her gün yapmamızın neden önemli olduğunu anlamışsınızdır. Hani bir gün eğer aksatırsak direktman yığılma yapıyor. O yüzden lütfen her gün düzenli olarak yapmaya özen gösterin. Çünkü şurada dört ay kaldı. Birazcık ya popomuzun üzerinde oturalım da kazanalım hani artık. Gerçekten ben de sıkıldım artık bu süreçten. Her neyse, A Y T kimyadan videolarımı izleyeceğim. Sorularımı çözeceğim. Ben organikte e, alkanlara kadar olan kısmı bir kaynaktan full bitirmiştim. İkinci kaynağımı bekliyorum. Ama o zamana kadar gelene kadar tabii ki de o çözemediğim soruları tekrardan bakarım o kaynak. Bu arada diğer kaynak da Lemma yayınlarının da, yanlış olmasın şimdi adı. Ondan sonra geometri çözeceğim. Geometriden ben en baştan başladım. Şu an dik üçgen ve trigonometri konusundayım. Ve bayağı bir şey öğrendim. Ama böyle e, size dediğim gibi işte dün biyolojiyle çok fazla haşır neşir olduğum için dün e, kimya videolarının yanında geometri videolarını da izlememiş oldum. O yüzden geometri işte birkaç gün toplamı o rest günü falan filan derken geometriden de tam üç tane videom birikmiş. üç videoyu da izleyeceğim. Ve böylelikle bugünü kapatırım diye düşünüyorum. Şöyle toplam e, toplam tam on bir tane video etti. Normalde her gün dokuz tane video izleyecektik biliyorsunuz. Ben dün yapmadım çünkü. O yüzden bu videoları falan izleyeceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle videoyu kapatırım. Onun dışında size çalışma masamı da göstereyim. Vlog dedim ama hani sürekli oturup konuşuyorum. Ben vloglara alışacağım ama eminim alışacağım. Her neyse. O zaman sizi birazcık aşağıya eğiyorum ve orada görüşürüz. Herkese merhaba. Tekrardan geri geldim. Ee, güne ilk başta paragrafla başlayacağım. Ondan sonra e, biyolojiyle devam etmek istiyorum. Biyoloji tuhaf bir şekilde çok hoşuma gidiyor. Ee, şuradan göstereyim. Ben en son nerede kalmışım? onuncu videoda kalmışım. Büyük ihtimalle on iki video falan sürüyormuş sinir sistemi de. Böylelikle öğrenmiş oldunuz. onuncu videoda kalmışım. Son iki videoyu falan da yaparım. Bu arada buradaki notları sakın aldırış etmeyin. Çünkü hocanın sadece önemli gördüğü yerleri ben yazmaya karar verdim. Çünkü dediğim gibi kaynağım gelecek ve hani boş yere yazmakla zaman kaybetmek istemiyorum. Ama T Y T için benim için farklı bir durum. Dediğim gibi kaynak almadım. Çünkü T Y T kısmında çok fazla işte Türkçe'de falan filan bilgi olduğu için hani biyoloji kadar olmasa bile benim için Türkçe çok zor bir konu. O yüzden e, çok fazla konu olduğu için bilerek e, T Y T'de ben herhangi bir kitap almamıştım. Ama A Y T için böyle değil. Gerçekten çok fazla uzun konular var. Biyolojisi, kimyası, Fiziği falan derken o yüzden kitap almaya karar verdim. Hani sen kitap almıyordun daha iyi anlamak için falan diye demeyin. O T Y T için geçerliydi. A Y T'de çok fazla konu olduğu için o kısımda fikrimi değiştirdim. Böyle notlarımı da görmüş oldunuz. Hatta şunu da göstereyim. Sinir sistemi deyince insanın ilk aklına gelen şunlar oluyor. İşte polarizasyon, depolarizasyon, aksonlar falan filan, böyle eşik değerler falan. Ben bu tarz notları görmeyi şahsen çok seviyorum. Beni çok iyi motive ediyor. Onun dışında demem gereken her şey buydu galiba. Bu arada ben size geometriyi göstermemiştim. Ben geometride dediğim gibi iki tane kaynaktan gidiyorum. Bu kaynaklardan birincisi Benimhocam kaynağı. İkincisi ise Lemma Yayınları. Lemma Yayınları'nın kolay geometri kitabını çözüyorum şahsen. Çünkü geometrim gerçekten de çok eksik. Hani ben ortaokulda iyi bir geometri eğitimi veya matematik eğitimi almadım maalesef. O yüzden geometrim benim hep bir eksik kaldı. O yüzden Lemma Yayınları hazır kolay diye bu yayınlardan çözmeye karar verdim. Burada da hatta bazı yapamadığım şeyler var. Bunları da aynı şekilde döneceğim sonradan videolarından falan. Çünkü iki kaynak da çözümlü ve okula falan gidemediğimiz için bilerek çözümlü aldım. Buradan da işte doğruda açıyı falan filan full bitirdim. Ama e, doğruda açıyı bitirmeme rağmen üçgende açılarda üçüncü hatta ikinci e, teste kalmışım. Hatta bundan sonra büyük ihtimalle beynim yanmış ki son iki soruya dahi hiç bakmamışım. Şu iki soruyu yapmışım, iki soruyu direktmen es geçmişim. Sonra bir de Türkçe vardı. Ben Türkçe'de ilk başta en baştan başlayacağım demiştim. Yani size bir tane program vermişim. Bu programda sözcük ve söz öbeğinde anlamı falan da ben paragraf gibi gördüğümü söylemiştim. Hani kolay diye nitelendirmiştim ama e, sözcük ve söz öbeğinin anlamı ben yapamamaya başladım. Hani ciddi ciddi yapamıyorum. Mecaz anlamı falan ben karıştırmaya başladım. Belki stresten, belki başka bir şeyden, gerçekten de bilmiyorum. O yüzden sözcük ve söz öbeğinde anlamla ilgili ben video izlemeye başladım. Ciddi ciddi not falan da aldım hatta bu konuda. Yani bu konu aslında paragraf gibi değilmiş, onu anladım. Ben paragraf deyip geçiyordum hatta. Şu kısmı hiç bakmıyorum nasıl paragraf diye. Es geçip şu kısımdan başlıyordum. Hani diğer sayfadan. Ama olsun, bu kısmı da öğrenmiş oldum. Türkçe için on tane paragrafı çözdükten sonra da notlarımı bir en baştan bir okurup tekrar ederim. Ondan sonra da tekrardan bir çözemediğim sorulara falan filan bakarım. Şu kırmızıyla gösterdiğim ilk benim doğru yaptığım şeyler. Maviyle gösterdiğimse sonradan kontrol ettiğimde e, anladığım yerler. Hani neden ışık anlamışım, o yüzden tekrar bir tane tik koymuşum, o demek. Sözcük ve söz öbeğinin anlamı böylelikle tekrardan bir tekrar ederim. Tekrardan tekrar ederim yalnız. Her neyse. Siz beni anlıyorsunuz. Ee, böylelikle Türkçe falan da biter. Zaten diğer derslerde gösterdim. Onun dışında A Y T matematik video ders defterim zaten yok. Soru bankasında göstermeye gerek yok. Çünkü çok da fazla çözülmedi zaten. Diğer kısımlarda işte ikinci derece denklemleri falan filan ya da polinomları ben size zaten göstermiştim. O yüzden e, şimdi ben derse oturayım. Ders çalışırken falan bir iki çekerim eğer hafıza yeterse inşallah. Bu arada kahve de yaptım. Tabii ki de. Sade Türk kahvesi. Bayılıyorum bu arada. <laughs> Benim eskiden böyle gece çalışmalarımı falan bilenler bilir. Instagram'da sürekli biz gece çalışıyoruz. Eğer isterseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Sürekli böyle benim bir tane fincanım var. İki kişilik bir fincan. Ona iki kişilik Türk kahvesi yapıp öyle içiyorum falan. Böyle ara sıra acımsı tat geldiğinde böyle telvenin içine çikolata karıştırıp falan yiyorum. Böyle garip garip şeyler, her neyse. Eğer merak ediyorsanız beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Orada gerçekten de gece boyunca çok eğleniyoruz, inanın bana.
Ee, ben şimdi şunları toplayayım bir. Bayağı dağıttım çünkü bu kısımları. Ondan sonra videomu açayım. İzlemeye başlayayım. Çünkü paragrafı şimdi test çözerken video çekmek istemiyorum. Yani hani yanlış çıkarsa falan diye bilmiyorum. Bu kısımda hala bir tikim var benim. O yüzden ben videoyu açayım. Ee, yazarken falan birkaç yeri gösteririm. Ondan sonra da sorulara falan geçerim. Türkçe adına sorulara geçerim. Onun dışında evet diyeceğim her şey bu kadardı. Sizi çok seviyorum. O zaman ben tekrardan kamerayı döndürüyorum. Evet. İlk başta tabii ben neyi izlerim? Çok güzel hareketler bunları tabii ki de. Bu arada bugün pazartesi günü ve yeni bölümü geldi. O yüzden çok mutluyum. Annemle yine izleyeceğiz. <laughs> Size demiştim ya bizim böyle bir pazartesi günü eğlencemiz var diye. Her neyse şimdi benim hocam A Y T biyoloji yazayım. Şöyle zaten hoca oynatma listesi yapmış. Bakın size dediğim gibi yüz on beş tane video var. Ben bu videonun onuncusundaydım değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şunu açayım.
Sevgili arkadaşlar merhaba.
Hocamızı çok seviyorum. Artık. Tipe baksana, çok tatlı.
Yepyeni bir konu, yepyeni bir video ve sizlerle birlikteyiz yine.
Hocam eğer izliyorsanız sizi çok seviyorum ayrıca.
Arkadaşlar bu dersimizin konusu çevresel sinir sistemi.
Arkadaşlar bu arada iki tane video var diyordum. O iki videodan bir tanesi testmiş. Şu an o kadar mutlu oldum ki var ya. Çok az yazı yazdım. O yüzden şimdi bu testi izleyeceğim. Ondan sonra yazdıklarımı bir göz geçireceğim. Zaten test çözemem çünkü dediğim gibi soru bankam yok. Sonra başka konuya atlayacağım. Görüşürüz. Şimdi video da bitti. Büyük ihtimalle A Y T videolarıyla, yani A Y T kimya videolarıyla tekrardan devam edeceğim. Herkese merhaba. Şimdi A Y T kimyaya geçtim. yüz yirmi beşinci videoda kalmışım. Ee, sikloalkanların adlandırılmasında. Şimdi buradan altı tane video izleyeceğim. Ondan sonra da ne yapacağımı falan zaten birlikte kararlaştırırız. Ben tekrardan <laughs> gidiyorum. Hoşçakalın. Peki şimdi kimyada not almam gereken hepsini yazdım. Ee, ben bu kısmı çok fazla karıştırıyordum özellikle şu şekilli sorularda. O yüzden neredeyse videodaki tüm her şeyi yazmış oldum ama olsun. Ee, onun dışında kimyam bitmedi. Hala devam edeceğim. Hatta buraya şöyle bir şey yaptım. Böyle altı tane kutucuk bıraktım. Her şey, e, video bittiğinde bu kutulardan bir tanesine tik atacağım. Ve altı tane kutudan bir tanesi bitti. Son, e, beş tane video kaldı ama, e, size demiştim ya hani her pazartesi günü çok güzel hareketler, bunların yeni bölümü oluyor ve işte biz annemle yemek yerken böyle onu izliyoruz diye. E, birazdan annem gelecekmiş. Ben dedim ki hani niye onun için yemek hazırlamayayım ki falan dedim. O yüzden şimdi onun için yemek hazırlayacağım. Sonra tekrardan derse devam edeceğim. Ama o kısmı tekrardan gösterir miyim göstermez miyim bilmiyorum. Yani eğer o kısımları çekmezsem hepinizi çok seviyorum. Lütfen çalışmayı unutmayın. Hani videoyu burada kapatmış olmak istemiyorum ama hani eğer çekmeyi unutursam da şimdiden hoşça kalın demek istiyorum. Hoşça kalın. Lütfen beni e, sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.
Ve ayrıca kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum gerçekten de. Hepiniz aşırı derece değerlisiniz. Lütfen bunu unutmayın. Ve evet, bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.